Editlerken patladım amına koyayım.
Para perder el tiempo, mi gente, les tengo buena noticia a todos mis seguidores.
Armut.
Çocuğu Mertcan Bahar videosuna editle koyunca beğeniyorsun, gülüyorsun ya. Ha?
Abine bunu yapıyorsun ha.
No lo diga.
Sedat Peker konuşmayı burada yapıyor ama.
Oğlum Hobbit Emo çok unique bir çar. Şuna baksanız ya. Oh yes. Ah. Ah. Babam odaya girince Ebonivon. Tamam tamam yapmıyorum. Devam edeceğim.
Hi everyone. I know see.
Kanala abone olmayan herkesi götünden sikeyim. İyi günler.